Breathing you in when I want you.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Battlefield üç videosu çekiyoruz. Kanalımın ilk videosu ve abone olun ve paylaşın, bu kadar. Multiplayer Noshahr Canals diye bir map. Hemen başlayalım bakalım. Adamlar neredeler? Şuraya bakalım. Sniper aslında pek olmam da deneyelim dedim. Vurdum. Hop. Vurdum. Evet, öldürdüm. Şimdi biraz ilerleyelim. Helikopter var. Şuradaki adamı vurabilecek miyim? Hop. Beni taramasın. Vuramadık. Hop. Ölmedi mi lan? Evet, kanalımın dediğim gibi kanalımın ilk videosu. İlk bu videoyu seriye başlayacağım. Sonra Minecraft olabilir. Cry of Fear, Garry's Mod falan filan, işte öyle oyunlar çekeceğim. Kötü oynarsam yani doğaldır. Evet, Noshahr Canals diye bir map. Destek için beğenip paylaşabilirsiniz. Hop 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 hop. Şunu şuraya bir koyalım da. Bu arkadaşlar e, bu etraftaki adamları göster gösteriyor. Bakayım şöyle etrafa. Oo, tek yedik, sniper vurdu. Kaç dakika çekerim bilmiyorum. Şöyle şunu alalım. Bak, inemedik yalan. R P G yok mu ya? Heh, varmış. R P G aldık. Bu silahı niye seçtim hiç bilmiyorum. Tamir edelim şimdi.
Tamir edelim. Puan da gelsin. Yardımcı da olalım. Tamamdır. Bir daha demeç yara helikopterden. F on altıdan. Hop, şurada adam gördüm haritada. Bakalım şuraya. Şöyle. Allah. Ne oluyor lan? Hop, bizi sıktılar galiba. Adam yok ya lan. <clears throat> F on altı düştü. Allah. Helikoptere. Vurabilir miyim? Uzaya gitti kodumun roketi. Gelin lan. Vuramadık ya lan. Allah kaç. La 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 la. Ölmedim. Kaçalım. Bakalım şu uzaylılar. Şurada dur bakayım şöyle. Bakalım bakalım. Aha, helikopter. Allah, öldük ya lan. Hemen başlayacağız. Bekliyorum doğmayı. Evet, doğduk. Arkadaşın yanından başlasak. Ben bu silahı niye seçtim? Kim seçtirdi bu silahı bana? Ben ne seçeyim? Şunu alayım. Ha, çok az damage vuruyor diye biliyorum bu silah. Ama bunu geliştirdik. Yapacak bir şey yok. Bas gaza. İleride arkadaşlarımla co-op videolar çekeceğim. İlk videosu oldu dedim, böyle bir değişiklik yapayım. At şunu. Mermi yetişmiyor ya lan. Adam o tarafa gidemedi. Orada takılı kaldı galiba. Şurada. Köprünün orada görebiliyorum adamı. Suyun içinde mi lan?
Haritadan gözüküyordu daha demin, yok oldu. Abo. Şurada sanki biri gözüktü. Hadi be, sniperliymiş ya. Çok kötü oynuyorum. Benim bildiğim Los Alcanes küçük oluyordu. Büyütmüşler herhalde haritayı. Ya da kapalı yerleri açmışlar. Vurdum mu lan? La oğlum şu roketle vurmak yok. Kitlenen var da almayı unutuyorum kaçtır. Allah. Atlat atlat. Benim anladım neden herkes sniper alıyor. Ben neden herkes bana fokuslanıyor ve öldük. Oynayamıyorum ya. Kaça kaç gidiyorum lan? ikiye üç gidiyorum. Aa, üç kere az ölmüşüm ya. Ben niye şu helikoptere binemedim? Hah. Hı. Şu helikoptere vurabilir miyim? Tara yavrum. Patladı zaten ha. Şurada bir yerde sanki etrafımda bas player'ı. F on altı geliyor bize saldırıyor yani, olmaz ki şimdi yanımızda helikopter var. Abo, ona lan tek attı bize. Vurulmadı ki biz daha önce, neden tek yedik? Allah Allah. Bilmiyorum Allah. Neyse oyunumuza bakalım. Kötü oynuyor oynuyorum. Vallahi hiç iyi oynadığımı söyleyemem de. <clears throat> Arkadaş ne yapıyorsun? Şu uçakları hiç sevmiyorum. Helikopterleri falan. Lan dur. Süreni görüyorsunuz zaten. Evet. Siper yapalım. Arabayı siper aldım da. Allah Allah. Ya bakın ben bunu diyorum işte. Gördüğünüz gibi. Vuruyorlar da vuruyorlar. Bari başka bir yerde doğalım ya. Burada da mı var? Vurdum mu lan? Ulan yanından geçti ya la.
Hop, adamlar helikopterden atladılar. Niye atladılar? Niçin? Hani ben diyorum ya az vuruyor. Lan, lan, lan. Sen hayırdır bro? Lan kim vuruyor? Arkadaş gözükmüyor ki adam ya. Al işte ya. Ben oğlum sizi öldüreceğim. Ben nasıl suya atlıyoruz, canımız gidiyor. Al işte ya. Bu nedir lo? Benim kötü oynayışlarım gözlerinizi kör edebilir. Dikkat. Böyle ekleyeceğim oyun videonun başına. Takip ettiğim bir sürü kanal var. Murat abi G F. Ondan sonra Orkun Işıtmak. Oyun Delisi falan var. Ee, Minecraft evi var. Yani bayağı oyun post, oyun portal var. Hop. Bari bir işe yaramaya boşa sallayalım. Dikkat çekmek bari. Allah. Vurdum mu lan? Lan oğlum şansa bak, atlayın lan atlayın. Öldü. Sıra bunda. Allah Allah. Bu da öldü. Bakayım bir, bir kişi daha atladı da onu havada vurdu. Galiba. Bak şurada birisi var da. Oo. Lan kim sıkıyor lan? Hop, hop. Hop. Lan ulan. Görükemiyor. Göremiyorum ya.
O beni gelip öldürecek ya. Görükmüyor ki arkadaş. Bir de bizim adamların içine girmiş. Şuraya yerleşmişler bildiğin. Bin lan şunu. Uçuşa geç. Şuraya doğru yol alacağım. Hocam. Ezdim mi lan? Lan ne oluyor? Aa, adam ölmüş. Uuu, sıkıyorlar. Oha, canı gördünüz zaten. Minnacık canı kaldı. İkimizi de öldürdü. Son beş on bir üç dört kere daha oynayayım. Ya bak. dörde dokuz gidiyorum. Yine ben iyi gidiyorum. Aşağıdaki adam üçe on dokuz gidiyor anasını satayım. Bak ya. Oğlum her yer sniper'cı dolu burada. Kardalar mı lan? Neredeler lan? Bak ya. Arkadaş. Lan kim tarıyor bizi böyle ya? Lan hayırdır lan sen? Oo. Abi dur abi. Vurdum mu lan? Lan nasıl vuramadım ben onu? Bilmiyorum anası. Şey alacağım. Nerede o? Heh. Al şunu. Unutuyorum hep ama. Hop. Ve adamlar bizim mekana basmışlar bildiğin hani. Mekanda bizim adam olsa bile gelip öldürüyorlar. Şurada bak, şurada iki kişi gözüküyorsun da. Ay haritada. Lan engine zannettim kendimi. Helikoptere medik atıyor. Bak gördüğünüz gibi vurdum da niye ölmüyorsun? Hadi öl artık, öl öl. Sen döneceksin oğlum.
Bizim E'yi mi alıyorlar? Şöyle hafiften hafiften. Koşturmadan. Bak bak bak. Headshot. Rifle dürbünü aldık. Ya oha, nasıl silah ya? Hayvan gibi tarıyor. Bir de büyük hayvan gibi de vuruyor. Hadi bu da son olsun. Bundan sonra kapatacağım. Bakalım şöyle bir. Ben burada doğmayacaktım aslında. Öldü hele şükür. Ondan sonra bakalım şöyle. Şuradan ateş şeyleri geçiyor. Hop, burada bir adam gördüm ben. El bombasını at. Hop, bekle. Patlasın şurada. Vallahi sniper vuracak. Düşman tankı ve sniper bizi sıkıyor. Arkadaş ya. What the fuck? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek görüşmek üzere. Abone olun ve paylaşabilirsiniz. Görüşürüz.